Merhabalar arkadaşlar. Bugün kuzenimle PUBG oynuyoruz. Hazır ver.
Tamam, başlıyorum. Erangel başlattım. Olur mu?
Hayır. Erangel mı başlattın?
Evet, Erangel.
Ben de yanlış gösterdim.
Şeye dolu. Ya Erangel ya da Livik, ikisinden biri.
Hı, evet.
Rütbette. Şimdi
I got the triple elimination medal.
Şimdi benim şey ne kuzenim şimdi benden daha iyi hesabı. Ya, şu an ben de kaç numarayım? Ben 3 numarayım. Kuzenim 4 numara.
Gel kanka, bir numaranın helikopterine binelim.
Gel tamam. Abi Oo, bir numaraya bak.
Binemedim.
Bir şeye baksana.
Mumya falan almış.
Mumya. 2 numarada Godzilla galiba şey var.
Yok yok, Godzilla değil o. Distopya. Kahraman.
Tabii senin hesabın daha iyi olduğu için hemen biliyorsun her şeyi.
Ben öyle şeyler yok ama. Bir numara oyundan çıkmış. İki numaranın takibinden çıkalım.
Çık çık.
Gel.
Tamam, ben seni takip ediyorum. Tamam. Kaptan Res Tore O. Çok saçma bir ismi var.
Res.
En son atlıyorum bence.
Ne zaman gideceğiz şeye, Hausa'ya?
O bir iki saat sonra.
Çok fazla lan. Bir iki saat.
Şimdi. Belki.
Olur. Bu elden sonra.
Tamam. Arkadaşlar, şimdi videomuzda ölmemeye çalışacağız ve win almaya çalışacağız. Hesaplarımızın seviyesi benim 58.
Benim de 62.
Yani bot falan yok. Yani gerçek adam gelecek. Yani öyle bizi bot falan sanmayın. Ölebiliriz yani. Yani şu an benim kuzenim hesabından çekiyoruz.
Şurada araba buldum, onu alalım, yetişemeyeceğiz.
Bir kişilerle onu atladı.
Bir de alacaklar mı acaba?
Alırlar lan bence. Oha, bir numara oynuyor oynuyor. Almadı.
Yardım. Alıyorlar alıyorlar.
Allah.
Dur.
Min min min. Yardım da yardım.
Nerede?
Hı.
Baba bir atlıyor, bir atlıyor, görüyor musun? Bak.
Nerede? Ha, baba evet.
Bak.
Yetişenler olmuş. Ama biz...
Bak bak, daha üstte iki kişi daha atlıyor.
Oha. Birini ezdik galiba. Edemedik.
Ben senin kıyafetindeyim.
Bölgeye çık, bölgeye bölgeye bölgeye.
Allah, önümüze adam çıkmasın.
Atladım aşağı.
Abi bizim mumyalı kıyafet şey aldı. Silah aldı.
İnternette ne oluyor, ne oluyor? Ya oyun yüklenmiş ya.
Aa, bana çok iyi şey geldi. Silah geldi.
Arkadaşlar benim şarjım az olduğu için şu anda hesabım kasıyor. Bir ellik bir video yapacağız şimdi o yüzden.
Bekle, korumaya geldim seni. At, alırsın alırsın.
Hesabım çok kasıyor lan. Öldü mü?
Galiba.
Baksanıza arkadaşlar ne oluyor?
Aldım aldım aldım.
Ben öldürememiş miyim?
Yok, sen öldürmemişsin, ben öldürdüm. Şimdi bak gel, ben bir tane daha adam öldürürüm. Bendeki silaha baksana bir kanka.
Arkadaşlar hesabım çok kötü şu anda.
Yani aslında onun hesabı daha iyi kasmazdı, şu an çok pis kasıyor. Şu an benim kasmıyor, onun kasıyor. Çok saçma bir şey oldu.
Şu anda internetim çok kötü.
Bot taklidi yapanlar da var aramızda. İki leşim var.
Bizim adam gene öldü.
2 numaraya gidelim gel. 2 numaraya bakalım.
Dur bir can basacağım ben.
Tamam bas.
İnternetim gitti ya.
Dur ben onun tarafında olayım mı?
Geliyor adam.
Sen beni koru.
Arabamla. Var mı kanka?
Nerede?
Beni tepeden vurdu ya.
Thank you.
Geliyor.
Peki abi.
Yandan vuruyor.
Ne ses var?
Çatıda çatıda.
Baba. Bana baksana bir. Ben işte çok iyi ya. Ben alırım istersen adamı. Hatta hiç yemedim.
Piklemiyor piklemiyor.
Duruyor orada. Mermi harcamayın oğlum. O bize mermimizi harcattırıyor.
Ben ortaya açа duracağım.
24 24 alacağım mı?
Yok.
Ben de almayacağım.
Arkadaşlar çok fena yerde. Ya da ben alayım lan, 8x varmış yanımda.
Abi bir şey diyeceğim. Benim burada arabalar falan geçiyor.
Tamam, 7 kişi kaldık anana. Öldüm. Öldüm, bana gel. Kuzen gel kuzen. Kuzen gel gel.
Dur bir. Dur dur dur.
Gel, adam çok pis headshot vuruyor.
Tamam.
Headshot vuruyor adam, headshot.
Lan ben göstermedim. Beni arkadan baydı. Bak şu arkada. Arkadaki baydı beni. Bir de ben hareket edemiyorum. Ne oluyor benim telefona? İşte böyle yapmaz, video yapacağı tuttu ya.
Aa bak, şanslıyız. Atlama yeri en sona geliyor. En sona geliyor. Şanslıyız.
Tamam, geri gideriz oraya.
Sen olduğun yere geliyor bak. Ya nereye? Bizim arkadaşlar diyor bot ya, bir şey diyorlar. Kaç leş yapmışım? 3 leş yapmışım.
Ben hiç leş alamadım internet yüzünden.
Ama oğlum
Biz bir quit atalım da vs atalım sana birazcık. Çık çık oyundan çık.
Şimdi oyuna çıkıyoruz.
Çünkü internetim çok kötü arkadaşlar, oynayamıyorum. Eksiyeceğim. Böyle de eksiyeceğim de.
Yine de isteyeceksin ki.
Olsun.
Yine de hesap gitmiyor ya. Şimdi kaptan ben olduğuma göre sana 1 vs 1 açayım mı? Sana ben vs.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar içeride anamlar dedikodu yapıyor.
Arkadaşlar şimdi biz balkondayız. Anten var. Antenin üstüne çıktı benim kuzenim. Şimdi düştü.
Ya, tamam.
Yine ben şimdi kuzenimden bir kıyafet isterim, versin bakalım. Bak.
Al gel. Arkadaşlar her zaman kıyafetim alıyor. Her zaman.
Bana ne, ver.
Al hadi. Gel oynayalım.
Ya dur, tekliğe geçmiş.
Oh be, ayaklarım acıdı. Lan. Ne oluyor? Öl lan.
Şimdi 1-0 öndeyim.
Marked a location.
Ama ben öyle demeyeyim şimdi, o abisi oldu. O benden büyük, hem de daha iyi oynuyor ve o nasıl? Kapıyı kapattım, bana vurdu. Ben bu amaçlıydım benden daha iyi oynuyor diye.
Arkadaşlar bakın internetim düzeldi ama hala MS'im çok. Baksanıza arkadaşlar.
Arkadaşlar hile olabiliyor bu arada sıra hile yapabiliyor.
Neydi sen ne alaka?
Ya hile yapabiliyor ya arada sıra. Bildireceğim oğlum ben seni ya.
Niye lan? Oğlum internetten ben de doğru düzgün oynayamıyorum ki. Burada burada.
Abi hile kullanma ya. Pusuyor bir de.
Hile kullanmıyorum. İnternetim kötü internetim.
Bir de pusuyor arkadaşlar var ya. Bana da çok mesaj geliyor.
Ha.
Ben mesajlardan bir şey göremiyorum ki. Mesajları görüyorum arada sıra. Dur. Ya bir çık.
Ne oldu?
Ha, tamam girdim. Ya mesajlara giriyor ya. Aa, babam çalıştığı yerden içinden bir şeyler hatırlıyorlar.
Abo. Benim de bir internetim gitmese var ya.
Neye geçmiş silah?
Arkadaşlar şu anda canım çok az biliyorum.
Arkadaş.
Kaçma moduna başlama. Oha arkadaşlar internetime ne oluyor? Görüyorsunuz değil mi? Vurduklarımı saymıyor.
Arkadaşlar şu an çok ay internet resmiyle gösteriyor. Canım bir. Şu an yine. Şu an canım çok az. Hayır gelme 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 gelme. Olmaz bu. Olmaz.
Sonunda yani internet.
Olmaz. Olmaz.
Sonunda internetim düzeldi.
Onun elindeki silah deseni bende var da ben kullanmıyorum arkadaşlar.
Ha kesin.
Evet.
Aynen.
Bende kötü duruyor. Ne nerede?
Arkadaşlar bugün kuzenimin hesabını da inceleriz.
Belki bu videoda da olabilir de zaman kalırsa bir videoda yapabilir. Çünkü birazdan halı sahaya gideceğiz, bence kalmayacak.
Arkadaşlar size halı sahada video çekebilirim ama şarjım az, o yüzden çekemem. Şarjım yüksek olsa çekerdim. Bir yere koyarım.
Yani benim de YouTube şeyim de var da ben de çekerim ama benim şarjım şu an 28, ben PUBG bile şu an zor oynuyorum yani şarjımla. Dur vurma vurma dur. Ha tamam.
Senin 28 şarjın var. Benim 11.
Arkadaşlar bu her zaman yatıyor. Sinir oluyorum bu yatmasına.
Arkadaşlar internetimi görüyorsunuz. İnternetimi görüyorsunuz.
Hı?
İnternetimi görüyorsunuz arkadaşlar. Bir şey demeyeceğim.
Bir şey demeyeceğim. Yani görüyorsan bir şey demeyeceğim.
Kafama bak, kafam yamuk.
Aa. Aa.
Arkadaşlar internetim
<laughs> Lan.
202 yemez mi? Ne oldu lan?
Ya bak oradan bir otursaydım var ya seni.
Aa!
Arkadaşlar bu şerefsiz bana bazen habersiz vuruyor.
Sen de bana habersiz geliyorsun, pusuyorsun kardeşim.
Oğlum o oyunda lan hayırdır?
Onun şeyini yapacağım bak. Onun gelişini yapıyorum şu an arkadaşlar.
Sonra vuruluyorsun. Evet sonra vuruluyorsun.
Aslanım.
Bak <laughs> arkadaşlar vurup duruyor.
Bak çok oldun ha sen.
Her oğlum. Öyle haber.
Canım bir gelirse. Ha yat aşağı. Bak oğlum. <laughs> Bak sen çok oldun ha. Dönmüyor ekran, dönmüyor ekran.
Nasıl olacak lan?
Sen nasıl vuruyorsun? Hile mi var koçum sende? Bu çocuk da hile yoksa ben bir şey bilmiyorum.
Arkadaşlar sinirden beni dövüyor. Daha doğrusu ağlamaktan beni dövüyor arkadaşlar.
Merhaba. Ya aynen aynen. Ağlama.
Ben mi ağlıyorum oğlum, sen ağlıyorsun.
Benim kim ağladım görmüş.
Ben.
Ben Sasuke'yle savaştım lan, ağlamadım lan. Ben seninle mi ağlayacağım?
<laughs> Arkadaşlar ağlıyor şu anda.
Ya yalana bak. Ağlasaydım ben böyle konuşur muydum?
Yeniliyorlar işte. Yeniliyor işte.
Onda ağlamak mı söyle ha?
Evet.
Aman ne oluyor çocuk bir şey oldu.
<laughs> Elini kaldırıyor. Arkadaşlar bana el kaldırıyor yeniliyor diye.
Arkadaşlar benim de internetim gitti. Şu an ne yapıyor ben karakter bilmiyorum.
Bu adam uçtu mı?
Uçtum mu?
Arkadaşlar Kadir galiba ile.
Nasıl?
Nasıl?
İnternete bak. İnternete bak. Güzel, düzelmiyor. Abi nasıl bir internet? Ya.
Tamam.
Ben böyle bir şey bilmiyorum internet. Bak bak bana bak bana.
Benimki çok mu gidiyor sanki?
Bak nerede doğuyor.
Sıksana bir. Neredesin şu anda sen?
Şuralardayım bak. Dur bir sen uç. Dur seni görebiliyor muyum? Dur bir. Sen bak mermi gitti. Bak mermi bitti. Mermi bitti. Bitti. Mermi bitti. Heh.
Bak düzeldi düzeldi. Arkadaşlar ağlıyor şu anda.
Ya ağlamıyorum oğlum, internetim çekmiyor. Bak vuramıyor.
Arkadaşlar vuramıyor diyor, canımı yarıya indirdi ya.
Abi nereye vuruyor? Git bak mermi dolmuyor ki.
Düzeldi.
Sonunda yani.
Valla.
Arkadaşlar az önce sanki sinir bombasıydı, şimdi tatlış. Tatlı nelere döndü.
Ben tatlı iğne diyorlar. Dur be, ben dur götümü düzeltiyorum dur.
Arkadaşlar bana mermi değiştirmiyorlar. Şu anda benim telefonum yok oldu. Saldırın. Mermi yemedin mi sen onları? Lan ne oluyor bana? Arkadaşlar gördünüz değil mi?
Senin bir
Arkadaşlar bana ne olduğunu görüyorsunuz.
Evet.
Aslında ben alırım da şimdi vuracak diye korkuyorum.
Allah'ım. Allah'ım sen kurtar garibanı.
Arkadaşlar görüyorsunuz kaçıyor hep kaçıyor.
Tam geliyor yakından vuruyor. Ey Allah sen kaçan sensin.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Bağırıyor bana.
Bak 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 baba.
Baba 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 baba.
Baba baba.
Baba baba baba.
Taramalı gelme lan.
<laughs> Arkadaşlar vuruyor ya.
Ya yalan atma.
Ne yaptın az önce? Sevdin mi?
Evet.
Burada burada. <laughs> Hayır hayır. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar içime girdi gördük.
Ben öbür tarafa
Arkadaşlar ölmüyor. Yense gene vuracak. Çünkü namussuz kopak. Arkadaşlar görüyorsunuz peşimden geliyor kopak. Aa!
Öldü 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 hocam. Hocam bir hastaneye çağırabilir miyiz?
Arkadaşlar enseme bir vurdu sanki cuma ya bugün.
Evet cuma. Bana göre cuma.
Hayır. Sana göre her zaman cuma. Çünkü sen günleri bilmiyorsun. Oğlum anasını satayım sana.
Canım bitti canım bitti canım. Evet. Öldü ki.
Olabilir kardeş. Olabilir kardeş. Nada.
Ama bak beyinsiz ya bu.
Arkadaşlar beni dövüyor.
Ya abinim. Dövdü.
Baba ben senin ne yapayım? Nasıl abi oluyorsun ama?
Evet. Ben Aralık'ta doğdum, sen Mart'ta doğdun.
Ama ben 2014'te doğdum.
Ben 2015.
Ben daha büyük oluyorum işte.
Yo 2013 değil miyim lan ben?
Ama 2015'sin sen.
Yo 2013.
2015.
2013.
He aynen. Annene soralım mı?
Ya arkadaşlar yalan atıyor bak, videoda izliyor şiş yapıyor.
Aa, biri.
Arkadaşlar yapıyor da.
Bak. Hileye bak ya.
Ben mi hileyim sen mi hilesin oğlum?
Güzel.
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Ölmüyor ölmüyor.
Ölüm.
677 MS ne?
Ölümsüzüm.
Vuramıyorum. Mermi dolmuyor, mermi dolmuyor, mermi. Silah çekmiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, ben bir şey demiyorum sana. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar yalan atıyor ya.
Arkadaşlar zar zor vurmuyor mu? Görmüyor musunuz siz ekranı?
Vurmuyor falan diyor bak. Az önce vurdum, nasıl vurdum o zaman?
Zar zor vurdum. Arkadaşlar görüyorsunuz yani, görüyorsunuz. <laughs> Sıkamıyorum sıkamıyorum. Ne oluyor arkadaş?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bu ne oğlum, ne oluyor ne oluyor? Hayır hayır. Rastgele. Arkadaşlar bakın daha oyuna giremiyorum, beni vuruyor.
Yo.
Kaçacağım lan senden. Kaç! Kaçacağım lan artık senden.
Abi nereye?
Kaçıyorum. Arkadaşlar vuruyor her seferinde.
Kaçma. Kaçma Allah, ben mi sana kaç diyorum?
Pikleyeceğim. Ha piklemeyeceğim. Ha. Arkadaşlar ne yapıyorum? <laughs> Arkadaşlar gözüme yumruk attı.
Ey yalan.
İnternet yok. Arkadaşlar interneti görüyorsunuz. Ben bir şey demeyeceğim. Ne oluyor oğlum?
Yalan ama.
Vurdun mu sen beni?
Yok.
Arkadaşlar internet diye bir şey kalmadı. Görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar beni dövmeye çalışıyor.
Yo. Arkadaş bu çocuk nerede? Lan lan.
Arkadaşlar interneti görmüyorsunuz.
Vallahi görmedim.
Çok kasıyor arkadaşlar, çok kasıyor.
Abi arkadaşa bak. Headshot falan vuruyor az kalsın. Sen nereye bakıyorsun kardeşim?
Oğlum ne oluyor bana?
Tamam artık kaçıyorum, artık kaçıyorum, artık kaçıyorum, artık kaçarım. Uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım babamla. Uzaklara gidelim, gidelim. İstersen konuşayım babamla. Uzaklara gidelim. Sen beni yakalayamazsın. Uzaklara gidelim. Sen bana nasıl vuruyorsun? Hayır.
Uzaklara gidelim.
Arkadaşlar interneti görmüyorsunuz.
Kaçma lan. Bebe.
İnternet mi var lan kaçmayayım. Bebe diyor bir de. Piklemiyorum lan ha. He. Onlar piklemedim.
Arkadaşlar korkak bebe görüyorsunuz.
Aynen.
Kaçıyor. Arkadaşlar gördünüz her şey var burada kaçıyor.
Uzaklara gidelim.
Ama artık konuşmayacağım. Ama yakalamayacağım ki artık.
Oğlum sana araçtan benim kafam mı güzel? Bak bak seni bekliyorum burada. Arkadaşlar AMR var, yakın mesafe gelmemi istiyor.
Bak arkadaşlar roket aldı var ya. Aldı.
Ne oluyor oğlum?
Efendim. He?
Arkadaşlar ağlıyor.
Ben kovalıyorum bunu ya. Ben oynamıyorum arkadaşlar. Ben çıkıyorum bak. Görüşürüz. Ben çıkıyorum. İstediğimi yaptım bak.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Şarjım 4. Görüşürüz.
Ben de çıktım.